Altın Kelebek en iyi kadın şarkıcı.
Kop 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 sabahlara kadar keyfimiz gıcır, olsun o kadar. Yakarım geceleri söndürürüm de ayıpsın bir üflememe bakar. Kop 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 sabahlara kadar keyfimiz gıcır, olsun o
Evet, çok güzel.
Şükran, arkadaşlar bizden mi?
kadar. Yazarız adımızı bütün sahillere, kaçının çok dar bize buralar.
Peki, pardon Ercan. Devam.
Tamam, bence bittik, okeyiz. Bir sonraki sete geçelim isterseniz.
Okey. Tamam, okey. O zaman biraz makyaja falan bakalım.
Aynen, bir tazleme yapayım.
Biraz parladım sanki.
Parlamayalım mı?
Hadise Hanım.
Aa, ne oluyor? <laughs>
<laughs> Kanal D Altın Kelebek ekibi ödülünüzü getirdi.
Şaka yapıyorsunuz.
Ayağınıza kadar.
Aa, bu muhteşem... Aa, vallahi ne diyeceğimi...
Ödül konuşmanızı yaparsınız.
Aa, ben şu an bir tıkandım. Aa, titriyorum. Böyle, böyle, böyle hayal etmemiştim bu ödülü almayı dermişim. Öncelikle çok teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Bu ödül sadece benim değil, benim ve ekibimin. Çünkü bir ödül başarıyla gelir. Başarı tek başına gelmez, ekiple gelir. Yani şu an yanımda gördüğünüz herkes, arkada oturan menajerim, benimle stüdyoda vakit geçiren bütün prodüktörler, söz yazarlar, sahnedeki müzisyen arkadaşlarımla, yani hepimize bu ödül bence. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Bize bu oyu layık gören herkese, Kelebek ailesine ve Hürriyet okurlarına çok çok teşekkürler. Ben hala şok içindeyim, titreyerek konuşuyorum, belli olmuyor ama çok değerli bir ödül. Yani bizler için çok büyük bir motivasyon bu. O yüzden çok teşekkür ederim. Şimdi gidip galiba kendi kendime ödülümle biraz vakit geçirip duygulanabilirim. Çok teşekkürler. Sizinle de sonra hesaplaşacağız. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.